Merhabalar. Gördüğünüz gibi oğlum için bir tane akıllı saat aldım. Bunun açılımını ve nasıl bir şey olduğunu size göstermek istedim. Almak istediğiniz zaman bu videodan bakıp ona göre karar verme ihtimaliniz olabilir. Bu şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Üzerinde ambalaj vardı. Bunun ambalajını ben çıkardım. Şu şekilde geliyor. Bir tane saat çıkıyor içerisinde. Gördüğünüz gibi. Zaten bu saat koyuyorum. Bir tane USB kablosu, şarj kablosu yani gördüğünüz gibi. <clears throat> Bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda tanıtımı falan hepsi var. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet. Saate geçecek olursak şöyle gördüğünüz gibi malzeme kalitesi olarak yumuşak plastikten şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şuralar genelde saatlerde buralarda kopmalar oluyor, yırtılmalar oluyor. Bunun için bir şey diyemem kullanmadıktan sonra tabii ki. Gördüğünüz gibi şu şekilde oluyor. Aşırı kuvvet uygulandığı zaman tahminime göre kopar yani. Ben öyle tahmin ediyorum. Saate gelince açılımı şuradan yapılıyor. Hat olayı da arka tarafından şöyle şuradan şöyle gördüğünüz gibi tırnak yeri var şurada. Şöyle açtığımız zaman bir tane batarya çıkıyor içerisinde. 350 mAh'lık. Şöyle altta da kart yeri var gördüğünüz gibi. Evet. Aynı şekilde <clears throat> bunu bu şekilde geri kapatıyoruz. Şurada bir kamerası var. Işığı var. Hoparlörü var. Mikrofon yeri burada. Şarj yeri de burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle telefonu şarj etme, saati şarj etme yeri. Açma yeri de şurada. Şöyle basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde tuşlamak. Menüye girdiğimiz zaman zaten direkt lütfen sim kartı takın diyor. Sim kartsız çalışmıyor. Uygulama indir olayları var. Şuradaki tuşla zaten diğer işlemlerini yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle.
Bu ekranı kilitliyor şu tuş. Gördüğünüz gibi. Cihaz bilgilerimiz burada. Fener burada mesela. Uyarıda bulunuyor işte, dikkat et falan diyor. Şöyle gördüğünüz gibi fenerimizi açıyoruz. <clears throat> Yani aynı şekilde hattı taktığımız zaman burada galiba mesajlaşma olayı var. Daha hattı da takmadım. Burada çıkarma oyun gibi bir şey bu. Şöyle gireyim. Başlamak dediğimiz zaman 1 artı 1 ne kadar ediyor? Tam çocuğunuzun şeyi gibi oynayacağı oyunlardan yani. Fazla ayrıntılı bir oyun seçeneği yok zaten. Burada işte çektiğimiz fotoğrafları falan görebiliyoruz. Burada zaten kamera olayı. Şöyle kamerayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani tabii cep telefonu kamerası gibi değil ama yani iş görebilir. Bu da zaten telefonla arama tuşları. Burada zaten cihaz bilgilerine giriyoruz. Uygulama aynı söylemiştik. Gördüğünüz gibi bu kadar. Yani <clears throat> güzel bir ürün. Çocuğunuzu takip etme olanağı var. Hat almadığım için daha o takip sistemini yapamadım. Ayrıyeten hat aldığım zaman da takip cihazını nasıl çalıştırıyoruz? SOS düğmesi nasıl çalışır? Acil durum düğmesini onu göstereyim. Arama olayını gösteririz. Şu anda böyle. Oğlumun doğum gününün gelmesini bekliyorum. Doğum gününde hediye edeceğim. Benim oğlum 7 yaşına girecek. Evet, gördüğünüz gibi 7 yaşında doğum gününde hediye edeceğim bunu kendisine. Kendisinin de ayrıyeten çok istediği, çok istiyordu. <clears throat> Tabii oğlunu alırsın da kızını almaz mısın? İlla ki ona da aynısını alacağız mecbur. Aynı özellikte. Pembesi bu. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi iki tane birden aldım. Şu anda herhangi bir cihazla ilgili fazla bir diyecek bir şeyim yok. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Kullandığımız zaman da ayrıyeten bir video çekerim, paylaşırım. Değerlendirmemizi yaparız. Umarım bu video yardımcı olur. Bu saati alacağınız zaman ya da bu tür saat alacağınız zaman videomu beğenip kanalıma abone olup destek vermenizi rica edeceğim. Bu tür videolar devamı zamanla gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.